Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yayıncılık simülatör oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar adamımızı yapacağız. Ben böyle 2 dakika öyle bir şey yaptım. Burada videoyu başlatayım ben. Böyle olmasın. Buna basalım. Arkadaşlar yaptık adamı. Bu iyi arkadaşlar. Bu saç modeli iyi. Serseri saç olsun. Sadece sakal koyalım. Bu beyaz olsun abi. Beyaz yakıştı bence. Kot pantolon. Pantolon yok, kot koyalım sadece. Bunu da kırmızı yapalım. Adamı kıpkırmızı yapacağım. Bu ayakkabı yakıştı. Beyaz yakıştı bence arkadaşlar. Çift rengine çok fazla karışmayacağım. Yanak, yanak, wow. Düşük, üst, yanak, kulaklar, gözler, alın, baş, saç, ağız, burun falan. Tamam, şimdi bunlar kalsın. Ha, kol uzunluğu, kol uzunluğu kalsın. Göbek duruşu. Şöyle yaptığımız yok olmadı. Biraz eli yapılı yapacağım. Şöyle altı, yükseklik. Biraz yapalım. Boyun kalınlığı. Bunu da 6'ya vuralım. Ayakları kalsın. Kolun ön kısmı. Biraz kaslı görünüm bana. Eller, ayaklar, alt kas. Kaç 7 yapalım. Alt alalım. Alt olsun. Üst kas arkadaşlar. Böyle bir 7'ye veriyorum. Bunu da 7'ye vuracağım. 7'ye vurdum. Heh. Göz rengi mavi. Ben mavi seviyorum zaten. Mavi kalsın. Ama tabii ki de kaş koyalım. Bu ne lan, beyaz kaş. Bu sanki daha iyi oldu. Bunu ama niye değişmedi? Değişmiyor abi. Niye değişmedi ki? Böyle yapalım. Siyah yapalım. Bir göz, iki göz yok. Yok, tamam. Devam et diyelim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. 2 dakika geçmiş çoktan bunu yaparken. Aa, yüklenmesi var. Bu yüklensin, gelelim. Evet arkadaşlar, başladık şimdi. Kafamızda köpek avlıyor.
Ha, şuna bas ya, tamam. Kapat diyelim. Eve git. Tamam. Vozi ile konuş. Bilgisayar parçala. Korktum lan. Ne oluyor? Mosi buymuş, tamam. Silah seslerini soralım. Silah kurşun olmadığını sandım. Bilgisayarımızı soralım. Bak ayağımına. Neyse. Neyse, bu sefer sana bir şey demeyeceğim. Neyse. Evet, tamam. Şöyle şunları koyalım. Sanırım hepsini böyle koyamıyoruz. Teker teker koymam lazım. Toplu koymayı bilmiyorum. Varsa da kasaya da koyalım. 816 TL'miz varmış, tamam. Klavyemiz. Klavyemiz. Klavyeye de koyalım. Elimize şimdi bir şey daha alabiliyoruz. Arabamız nerede acaba? Başka araba olmadığına göre budur. Bilgisayar falan arabanın bagajına koy diyor. Tamam. Kalk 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 kalk. Lan. Koy bakalım. Şunu da koyalım. Hepsini koyalım arkadaşlar. Hızlıca. Tamam, neredeyse bitmek üzere. Çok az malzeme kaldı. Şimdi hep bence biz şuraya koyalım. Ha, alamıyoruz ama. Bakın bunu aldırmıyor yani. İkili alma yok. Tamam, bu da elimizde kalsın. Hepsi bitti değil mi? Ha, faremiz kalmış. Bak fareyi unutup gidiyorduk buradan ha. Çok küçük fare. Görememişiz. Daha bir şeyimiz var mı? Yok. Yavaş yavaş biz gidelim. Kapını da açık bıraktım. İnşallah hırsız girer. Ananı buradan buraya alıyorduk. Hadi bakalım. Bunları alalım.
Tamam, şimdi eve gidecekmişiz. Şimdi ne oluyor lan? Ha, el frenine H ile çekin diyor. Tamam. Şimdi gidelim. Bahçenin içinden gidebiliyoruzdur herhalde. Gidelim. Bahçenin içinden gidelim. Allah Allah Allah, çok hızlı gittik. Arabanın benzini full herhalde şu an. Ufak ufak geri. Abi durun, oyun kastı şu an ya. Niye geri gitmiyoruz? Bakın geri gitmiyoruz. İleri ve geri. Abi geriye önde bir şey yok ki. Yani geride. Geri niye gidemedik onu anlamadım. Vites mi atacaktık da vites kolunu göremedim. <coughs> Şöyle geldik. İçeri sokma sokma sokma. Şöyle ben şuraya park edeyim abi. Q'ye bas çık diyor. Evimiz şurada. Evimize geldik. Abi bagajdakileri almamız lazım ama. Sıkıntı o. Eve gidip kurmamız lazım. Kaka koy şunları koy. İlk direkt buraya koyayım, çantaya koyuyorum ki elim almayayım bir daha. Elim alınca uzun sürüyor. Eline şu kasaya alsam. Kasayı bir elimize alalım. Şunu şuraya koyalım. ECZ'ye basıp çıkalım. O ne lan öyle, ne şarkısı çalıyor orada. Hızlı da koşuyoruz aslında. Yani hızlı gidiyoruz. Evimiz burası herhalde. Of of. Şunu nereye koyacağız? Fırlat abi fırlat. Şunları düzeltelim. Ben fırlata bastım yanlışlıkla. Şunu alsana ilk ya. Al. Q diyor, R diyor. R R R R. Q Q Q Q.
Koyuldu. Heh. Tamam. Allah attık. Düz mü koymuşuz? Yok. Lan yine attık. İkide bir atıyorum yanlışlıkla. Yerleştir. Şöyle şöyle şöyle. Yerleştirdik arkadaşlar. Bu arada oyun niyeyse acayip kasıyor ya. Ya da görüntüsü çok, oyun kötü yani. Çünkü gözüm kör olacak gibi, görüntüsü acayip kötü geldi şu an bana. Çok parlak. Kör olacağım. Donanımları yerleştir diyor. Bu neymiş? 1 GB. Yani RAM bu. RAM değil mi oğlum bu? Ha burayaymış. Yok sen kal sen. Bu neymiş lan, buna bakamadım da. RAM değil herhalde bu. Ha. Tamam. Yerleştir diyoruz. Yerleştirdik. Allah. Aldık yanlışlıkla. Yerleştir. Şuraya doğru koyduk. İçenlere bakmayı unuttum ben. Aa yatağım da devrilmiş. Kaç gündür eve gelmezsem artık. Her şey devrik yani. Bu ne abi? Beni zahmet. Serf ne oluyor ki? Oturak mı ne bu? En tavana kadar koyabiliyoruz. Ha dolaplık sanırım da. Şuraya bir koyalım. Tamam. Ben üstümüz boşaldığına göre yavaş yavaş gidebiliriz. Ya aslında şu an oyun güzelleşti. Tamam. Yani gözüme güzelleşti. Işığa gelince öyle oluyor. Ne diyoruz? Alalım şunları. Herhalde son seferim aynen. Daha arabayla işimiz yok. Şunu elimize alalım. Şunu direkt koyacağız. Heh, elimizde değil mi? Tamam. Bilgisayar kuru ve sonra Render web sitesine kaydolun. Telefon aç, yukarı ok tuşu haritaları. Ha, şunu kaldıralım direkt. Şunu yapalım. Haritayı büyütelim. Okey. Bu görevimiz okeylendi.
Allah ya, şunları ben niye atıyorum abi? Mallaştım. Alamıyorum. Alamıyorum. Fareyi alamıyorum. Onları da yere yıkasım yok. Alamıyorum. Abi onu aldık ya. Ya şuraya kuracağım lan. Pencerenin tam oraya kuracağım. Pencere man. Pencere şey yapacağım buraya. Tamam zaten bu kurulu. Bunun kurulumu gitmedi. Ve yine ters koyduk. Yine ters koyduk. Tamam, bu kurulu şimdi. Ama sandalyem nereye gitti benim? Sandalyem gitti lan. Sandalyeyi ben elime mi aldım? Ha. Şunu koyalım. Sandalyeye bakacağız şimdi, bekle. Koyduk. Fareyi alamadım oradan yani. Ne güzel kurmuştum oraya. Bir daha kurmak zorunda kaldık. Bu arada benim sandalyem nereye gitti? Sandalye. Ula sandalye nereye gitti? Abi sandalyem kayboldu. Sandalyem kayıp. Çok güzel. Efsane. Dışarı bakacağım birazdan. Ya buraya lan doğru. Buraya. Evet, evet buraya. Ha, sandalyem buradaymış, tamam. Tamam, şu an bilgisayar kuruldu herhalde. Bilgisayara başlatmak için basın. Bilgisayara erişmek için F'ye basın diyor. Bilgisayarımızı açtık şimdi. Bu arada bu öbür bölüm şey olacak. Canlı yayın olacak. Haberiniz olsun. Aslında bu bölümü canlı yayın yapacaktım da unutmuşum. Blender. Tam gideceğiz tuvalete. Evet. Şu Blender sitesine kaydolan da Blender. Aslında Blender hangi site lan? Ya bunlar çoğunlukla Amazon mesela, Amazon falan yapıyorlar. Zopprof. Ha tamam. Basarak ben de tamam tıkladığımız olacak diyecektim.
Tamam, açıldı. Abone simgesi, yayıncı adı. Kayıt al. Bir saniye, ben tuvalete gideyim. Şu adamı tuvalete götürek. Nereye çıkıyor söyleme. Ya kuyuda lan, doğru. Ay, karnımız da aç. Tuvalet burası herhalde. İşe. Yarasını oluşma. Tamam. Şuraya ilk bir bence bir tuvalet alalım abi. Şuraya düşmek için durun be. Şuraya gireceğim. Şuraya tıklayacağım. Bir saniye oluyor. Bilgisayar bu arada gerçekten acayip var. Yani oyundaki bilgisayar. Amazon. Amazon nerede? Ha, Amazon nerede? Ben de reklam veriyorum ha. Oyundakiler reklam vermeyince Zamazor yapmışlar. Ben Amazon diyorum gidip. Hadi. Hadi. Mikrofon alacakmışız sadece. Bak, kamera. Oyun kolu, mikrofon. Oğlum 1200 de yuh. 425 var da ya, yok, bunu alalım yine de. Sonra mobilyaya gelelim. Tablet, yatak, sonra klima, tablo, yatak, şömine, buzdolabı, banyo, tuvalet. Yo. 420 TL de paramız yetmiyor. Paramız yetmiyor Adoş. Ya yapma. Dur şunu şey yapalım, bu tuvalet diyelim. Ha, 215'e varmış lan, ben gidip niye onu alıyorum ki? Sepet de 512. Banyo lan de. En kötüsü hangisi? Banyoda kötü olan yok ki ya. 400 TL ya. Ödemeyi tamamla. Buzdolabına bakalım. Buzdolabı da 200 TL. Yok yok abi yok.
Dur bakın şöyle ne diyormuş. Banka bu herhalde. A 9. Tamam abi, bizim paramız var ya, biz zenginiz şu an ya. Hadi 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 hadi. Bunu da şu banyoyla buzdolabını alalım, videoyu bitireceğim. Al şunu. Banyo. Al şunu. 800 TL. Tamam, 308 TL'miz kaldı. Tamam arkadaşlar, bunlar gelsin ben de geleyim. Ya, ne zaman geleceğini bilmem. Yarın mı gelir, yarından sonra mı gelir bakarız. Arkadaşlar ben şimdi şu OBS'ye indirim, onu göstermeyi unuttum. EBS'ye basıyoruz arkadaşlar indirmek için. İndir diyelim. İlk şunu indirelim, sonra bunu indirelim. Tamam, şunu da indirelim. Dur, kütük madeni şu an benim işime yaramayacak için sorun yok. Bir de şuraya tıklayıp şuraya gelelim ben. Sonra o indirdikten sonra otomatikman gelecek bize. Yani daha EBS'ye girmeme gerek yok. Bekle lan, yemek söyleyeyim, yarın sabah yeriz. OBS'yi indirem, OBS'yi. Hadi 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 hadi. 10 TL, 10 TL, 7 TL, 9'a şunları söyleyelim. Kalk uyu kalk. OBS iner. Ve uyumak için basın diyor. Basalım lan. Uyu lan. Uyu lan. Sola dönüyor, sağa dönüyor, oyun kaydedildi diyor. OBS daha inmemiş herhalde. Kargolarmış bunlar herhalde. Lan yemek söyledim gelecek lan, bir sakin ol lan. Ya daha başka yere koyamam. Buraya koyacağım. Şöyle bir koyayım. Bunu da alayım şuraya. Abi bu ne ya? Koyulmuyor bu. Duvarın içine giriyor. Şuraya koyalım bari, şeyin içine giriyor anasını. Bu arada yemeklerim hala gelmemiş. Ah, önemli olan bu. Tamam. Önemli olan bu. Mikrofonu şuraya koyalım. Şunu alalım. Tuvalet bu da, öbürü neydi lan? Buzdolabı mıydı?
Yani şeye doğru sıçacağız artık. Pencereye doğru. Pencereye baka baka yapacağız artık. Şunu bence şuraya koyabiliriz. Dur, düz mü koydum? Yanlış mı koydum? Ha, tamam, açılıyor buradan, açılıyorsa sorun yok. Abi ben yemekleri sepete ekledim sadece. Ay benim mal kafam. Ben sepete ekledim sadece. Ha, o besin. Zaten verdik. Yemek siparişi verdik de. Sepetten ödemeyi tamamlaya basmadık. Sıkıntı o. Şimdi durun bir bakalım. Şöyle bir ana menüye dön diyelim. İnterneti hızlandıracağız. Yarın da büyük bir ihtimal işbaşı yapacağız arkadaşlar videoda. İş bulup işbaşı yapacağız. Hatta videoda değil canlı yayında. Yanlış söyledim. Videoda değil canlı yayında. Bizim şeyimiz var, planlarımız. Tamam, yemeğimiz geldi. Gideyim bir tane yemek yiyeyim. Bu adam açlıktan ölecek yoksa. Oo, neler gelmiş. Lan mal. F'ye ya. Karnı doymadı mı? Yalan buldu. Tamam, artık daha yemek yok. Hiç vallahi çantaya açıp koyamam. F'ye bas. Benim de ananı F'ye bas deyip yeniliyor ki zaten. Yerleştire basacağız. Ha, yeniliyor zaten. Bu oyunun ben algılatmasını tabii. Üşütürsen üşütün, ne yapayım, klima mı alayım sana? Ah be, koyduk. Adamla dalga geçtik bak. Durun be. F'ye basacağım. Heh, F, dur. İlk şunu şeyle açalım be. Sonra F'ye basalım. Son bir şeyler alıp videoyu kapatacağım. Bir şeyler alıp videoyu kapatacağım. Hemen bakıyoruz. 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 Hızlı olsun ama ya. Bilgisayara bir sürü eşya almamız lazım. Şunu açıp şuraya gelip 31 16 31 64 yani.
Onayla dedik. Tamam, açtık. Bugün canlı yayın yapmayacağız. Yayın adını da ayarlarım da bir saniye. Bugün bu adamı biraz ısıtalım. Parayı sonuna kadar harcayacağım bugün. Gerçekten harcadıkça harcayacağım yani. Kaç param kaldığından da emin değilim. Az param kaldı. Şimdi bir yemek yerine girelim. Yemek yerine girelim. Kaç paramız kalmış ona bakalım bir. 277. Şu rujlardan söyleyeceğim. Ucuz. Tamam. 66 TL ödeyeceğiz artık. Ödemeyi tamamladık. Ha, tamamlanmış. Şimdi geri geleceğiz. Ve Steam'i açacağız. Soğuksa soğuk. Götümden alev mi atayım sana anasını? Tamam. Komikliklere yer yok. Mal mal şeyler yok. Hızlan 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 hızlan. İnterneti hızlandırmamız lazım ya. İnternet çok yavaş. Ben buraya niye girdim? Ha, klima alacaktım, doğru mu? Oha abi, klimalar çok pahalı. Sömüne kaç para? Sömüne ondan da daha pahalı. Buzdolaplar, künefeler, tuvaletler, tamam. Tamam, pervanesi alırız. Tamam, şundan bir tane söyleyelim. Sepet diyelim. Tamam, 61 TL'de oyun bulmaya çalışacağım. Oyun bulup ilk canlı yayında oyun oynayacağız. Yani yarın ilk canlı yayınımızda oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyun canlı yayınları, çünkü canlı yayınlarda arkadaşlar şöyle diyeyim, sohbet yayınları gerçekten izlenmiyor yani. Yanaş benim şunu kapatacağım. Abi ya. Yok, 85 TL'm var. 61 TL'm var. Yazıklar olsun. Paramız yok. Tamam arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bye bye.